Merhabalar, Sevda'nın Mutfağı YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tam da mevsimindeyken çok güzel ve çok lezzetli, mis gibi portakal kokulu bir şerbetli tatlı hazırladım. Onun tarifini vereceğim. İlk olarak tatlımızın krem şantisini hazırlayacağım. Bunun için bir su bardağı portakal suyuna ihtiyacım var. iki tane portakalı sıktım ve bir su bardağı portakal suyu çıktı. Şu şekilde bir su bardağı portakal suyumuzu alıyoruz. Ve krem şantiyi çırpacağım kabın içerisine döküyorum. Ve portakal suyunun üzerine bir paket toz krem şanti ekliyorum, sade olanından. Ve bir çay kaşığı kadar da rendelenmiş portakal kabuğu ekliyorum. Krem şanti için süt veya su kullanmadım, gördüğünüz gibi portakal suyuyla çırpıyorum. Gerçekten krem şantinin tadı o kadar güzel oldu ki e, lezzeti, kokusu harika oldu. Başka tatlılarınız için de aynı şekilde krem şantiyi portakal suyuyla çırparak kullanmanızı tavsiye ederim. Krem şantim istediğimiz kıvama geldikten sonra buzdolabına kaldırıyorum. Ve tatlımızın kekini yapmaya geçiyorum. Karıştırma kabına dört tane yumurta aldım. Yumurtalar oda sıcaklığında olursa daha iyi olur arkadaşlar. Üzerine bir su bardağı toz şeker ekleyerek iyice beyazlayana kadar mikserle çırpıyorum. Tatlımız portakal aromalı bir tatlı olacak arkadaşlar. Bu yüzden her aşamada portakal kullanıyoruz. Burada da yarım portakal kabuğunu rendeledim. Onu ekliyorum yumurtaların içerisine. Ve yine çırpmaya devam ediyorum. Yumurta ve şeker iyice beyazlayana kadar bu şekilde çırpıyorum. Yumurtayı ve şekeri bir beş altı dakika çırptım. Ve bu şekilde beyazladıktan sonra içerisine yarım çay bardağı ılık su ekliyorum. Ve yine çırpmaya devam ediyorum bir iki dakika daha. Bu tatlının içerisinde süt, yoğurt ve yağ yok arkadaşlar. Bunu da belirtmek isterim. Şimdi yumurtayı çırpma işi bittikten sonra bir buçuk su bardağı unu eleğin içerisine alıyorum. Üzerine bir paket vanilya ve bir paket kabartma tozu ekliyorum. Kekimizin ununu mutlaka sizler de eleyerek ekleyin. Daha güzel kabaracaktır kekiniz. Ve unu eklerken içerisine kabartma tozu ve vanilyayı da eklerseniz daha iyi olur. Kekimizin ununu ekledikten sonra mikser kullanmıyoruz. Bu şekilde spatula ile ilk önce karıştırıyorum biraz. Sonra çırpma teliyle karıştırıyorum.
Ve kek hamurumuzun kıvamı bu şekilde olacak. Akışkan tahin kıvamında diyebiliriz. Hamuru hazırladıktan sonra pişireceğim tepsiyi hazırlıyorum arkadaşlar. Ee, tepsinin tabanını biraz ıslattım. Kağıdın daha güzel yapışması için. Üzerine yağlı kağıt serdim. Ve hazırladığımız kek hamurunun tamamını tepsinin içerisine boşaltıyorum. Ve döktüğüm kek hamurunun tepsinin her tarafına eşit bir şekilde yayılmasını sağlıyorum. Eğer eşit bir şekilde yaymazsak kekimizin bir tarafı kalın bir tarafı ince olabilir. Ve tatlımızın kekini yüz seksen derece önceden ısıttığım fırında pişiriyorum. Ve kekimiz pişerken biz bu arada şerbetimizi hazırlayalım. Tencereye bir buçuk su bardağı toz şeker ekliyorum. Ve iki buçuk su bardağı su ekliyorum. Suyu sıcak ekledim çabuk kaynaması için. Eklerken de döktüm bu arada. Ve son olarak da bir çay bardağı portakal suyu ekliyorum. Ve tencerenin altını açarak şerbeti kaynatmaya bırakıyorum. Bu arada ocağın diğer gözünün ateşi fazla geldiği için küçük göze aldım tenceremi. Ve şekerinin daha kolay erimesi için bu şekilde karıştırdım. Şerbetimiz kaynamaya başladıktan sonra bir beş dakika daha kaynatalım. Ve şerbetimiz de şu anda kaynadı, hazır oldu. Şöyle bir karıştırıp altını kapatıyorum. Tatlımızın keki pişti. Fırından aldım şu anda. Gördüğünüz gibi çok güzel kızardı ve kabardı. Yağlı kağıtla pişirdiğimiz için kolay bir şekilde tepsiden alıyoruz ve yağlı kağıttan çıkaracağız şimdi kekimizi. Kekimizin kenarlarını kırmadan, formunu bozmadan dikkatli bir şekilde yağlı kağıttan ayıralım. Kekimizin alt kısmını da yağlı kağıttan ayırdıktan sonra tekrar yağlı kağıdı seriyorum kesme tahtasına yapışmaması için ve kekimi üzerine alıp ortadan ikiye kesiyorum. İki parçaya ayırıyorum e, keki. Kekinizi keserken e, tırtıklı bir bıçak kullanırsanız daha kolay ve daha düzgün kesilecektir arkadaşlar. Eğer bıçağınız yoksa bu işlemi iple yapanlar var. Yapabilirseniz iple de kesebilirsiniz ortadan ikiye. Kekimizin taban kısmını tekrar tepsinin içerisine yerleştirdim ve hazırladığımız şerbetle keki ıslatıyorum. Şerbetin tamamını burada kullanmayacağız arkadaşlar. Bir yarısını da üst kısmında kullanacağız. Bu arada kekimiz ve şerbetimiz tamamen soğumuş olacak. Arasına kullanacağımız krem şantinin erimemesi için mutlaka kekimizi ve şerbetimizi soğutalım. Burası önemli. Ve bu kısmın üzerine de portakal suyu ile hazırladığım krem şantiyi döküyorum. Bir spatula yardımıyla ya da benim kullandığım gibi bir hamur kartı ile krem şantiyi kekin üzerine eşit bir şekilde yayalım.
Şimdi de kekin diğer parçasını bu krem şantili kısmının üzerine yerleştirelim. Ve şerbetimizin kalan kısmı ile de kekimizin bu üst kısmını ıslatalım. Bu tatlıyı mutlaka yapmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Çok lezzetli oldu gerçekten. Mis gibi portakal kokulu, o kadar hafif de bir tatlı oldu ki mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Şerbetle tamamen ıslattıktan sonra kekimizin her tarafının ıslandığından emin olduktan sonra şimdi buzdolabına kaldırıyorum. Buzdolabında bir iki saat dinlendikten sonra tekrar çıkardım ve dilimleyeceğim. Tatlınızı istediğiniz şekilde dilimleyebilirsiniz. İsterseniz kare, isterseniz dikdörtgen. Ben bu sefer şöyle ortadan ikiye keserek dikdörtgen dilimler elde edeceğim. Eğer vaktiniz varsa tatlınızı yapıp bir gece dinlendirirseniz daha lezzetli oluyor arkadaşlar. Tatlılarımı bu şekilde dilimledim ve servis tabağına alıp size son halini de göstereceğim. Bakın şu şekilde de iç dokusunu da görebilirsiniz. Gerçekten harika, çok lezzetli bir tatlı oldu. Yumuşacık sünger gibi bir dokusu var gerçekten. Gördüğünüz gibi bakın çok güzel, çok lezzetli, mis kokulu bir tatlı oldu. Bakın çatalla alırken de anlayabilirsiniz dokusunu. Bu tatlıyı mutlaka sizler de yapın diyorum. Tarifimin sonuna geldim arkadaşlar. Videolarımı izledikten sonra beğeni ve yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Eğer hala kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olabilirsiniz ve tariflerimden anında haberdar olmak için bildirim zilini açabilirsiniz. Ayrıca beni Instagram sayfasından takip etmeyi de unutmayın. Başka tariflerde görüşmek üzere, hoşça kalın.